Herkese yeniden merhaba ve yeni bir haftalık alışveriş videosuna hoş geldiniz. Şimdi Netto'dayız. Şöyle sarı siyah olandan ve ilk olarak <laughs> gözüme şöyle bir şey çarptı. Normalde biz buradan alışveriş yapmak için gelmemiştik. Öyle bir gezmeye geldik. Amazon'dan bir ürün almıştık ve buradaki dolaba gelmişti. O yüzden şöyle bir bakarken bu ürün dikkatimi çekti. Çok güzelmiş. Mickey'nin lisanslı bir ürünü ve şöyle bir işlemesi var. Hamam havlusu olarak geçiyor ama peştemale çok yakın. Ben bunu böyle peştemal gibi kullanıp saç havlusu niyetine kullanabilirim diye düşündüm. İncecik çünkü ve saçı kırmayacak bir ürüne benziyor. Çok hoşuma gitti. Bir tane bundan alacağım. 100'e 165 olduğu için el havlusu diyor burada ama ölçülerinden yola çıktığım kadarıyla bunun fiyatı burada 7.99. Şöyle renklerine sahip bir tane de pançosu varmış. Bu da galiba çocuklar için bir ürün çünkü 80'e 60. Bu da tatlıymış. Az kalsın üstüne okumadan belki bu rengini alabilirdim ama bunu alacağım şimdi. Şimdi de Pennyland diye bir yerdeyiz. Böyle buz kalıpları gördüm. Bunlar da bayağı sert duruyor bu arada. Silikon ama şöyle mesela eğilip bükülmüyorlar. Şu kısmı çok sert. Ve böyle buzdolabına koyarken, buzluğa koyarken de böyle eğilip bükülmez ve hani su dökülmez diye düşündüm. Gerçekten de güzelmiş. Böyle boyutunu da şuradan anlayabiliriz. Bir tane bundan alacağım. Bu da 2.49. Bir de buraya gelmişken böyle fırın kağıdına ihtiyacımız vardı. Bir tane de bundan alacağız. Bu da 1.49. Bir de şöyle cam pipetlerden alacağım. Bunlar Netto'da genelde 1 euroya da bulabiliyorduk. Ama şimdilik göremiyorum onlardan. Bunun da fiyatı uygunmuş. 1.49. 4 tane cam pipet ve böyle bir tane de temizleme fırçası var içerisinde. Bir tane de bundan aldık. Bunlar bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor ve gerçekten çok kolay oluyor. Şimdiki durağımız da metro. Ve ilk olarak yine bu indirim reyonuna geldik. Şöyle. Burada da tam böyle en sevdiğim kahvelerden 3 çeşit kahvenin %50 indirimi varmış. Öncelikle bunu denemiştik. Bu güzel. Bu böyle çikolata notalarından oluşan bir kahve. Bu gerçekten güzeldi. Daha da yeni açtık bu arada bunu. Bu %50 indirimliymiş. Bu zaten Delimar'ın bu kapsasını seviyorum genel olarak. Bu çeşidi de güzeldi. 39 tane var. Bu da yine %50 indirimli. Ve Cafe Royal bu da gayet güzeldi. Nespresso'ya da uyumlu birebir. Bunda da yine %50 indirim var ama genel olarak ne kadar olduklarını bilmiyorum. Bunları buraya yazarım. Bu 5 tane kahve buradaki bütün kahvelerde, o yüzden şöyle bir bunları topladık önce bir bakalım başka neler varmış. Böyle muz çeşitleri var. Pudingler, böyle pot kahveler var. Ama bunlar bizim makinemize uyumlu değil. Çekirdek kahveler, yine pudinglerden devam. Kocaman 5 kiloluk bir organik makarna. Ve bu da sanırım bir çeşit atıştırmalık. Porridge, hamburger ekmeği. Bunlar da yine %50 indirimli. Bu da galiba ekmek kırığı. Süt.
Çeşit çeşit baharatlar. Mesela böyle bir grisini. Aa, bu da güzelmiş. 4 tane ayrı paketi var. Bu ne kadarmış acaba? Bu da %50 indirimli. Bu da güzel. İnce ince dilimlenmiş patates ve çay. Ve dondurulmuş ürünlerden en çok sevdiklerim avokado ve edamame. Edamamemiz bitmek üzere. O yüzden bir tane bundan alacağız. Ama avokadomuz hala var ve gerçekten çok güzel oluyor. Bunların da fiyatları bu şekilde. Üstteki edamame bir tanesi 4,80 ve 6 tane alınca tabii ki fiyat düşüyor. Avokadonun fiyatı da 7,48'den başlıyor. En sevdiğimiz <laughs> bu sucuktan almaya tekrar geldik. Bu sucuk o kadar güzel çıktı ki anlatamam. Bugüne kadar gerçekten Almanya'da yediğim en iyi sucuk bu çıktı. O yüzden bir tane daha bundan almaya geldik. Ve bunları porsiyonlayıp buzluğa attık ve hiç de bir sorun yaşamadık. Gerçekten çok iyi oldu. Bunun da yarım kilosu 6,79. Ama tabii ki biz brüt ödeyeceğimiz için 7,27. Ve bir diğer favorimiz olan bu patatesten almaya geldik. Kırmızı olan Speisefrüh Kartoffeln yazan. Gerçekten bu çok güzeldi. Bundan da 2 paket aldık. Bunun da fiyatı 3,20. Çilekler o kadar güzel koktu ki bir tane de böyle yarım kiloluk bir paket aldım. Gerçekten çok iyi kokuyorlar. Bunlar da Polonya çileğiymiş ve yarım kilosu 1,61. Buradan çıkışta kahvaltı yapacağımız için böyle yarım kiloluk bir domates alacağız. 2,56 ve bir tane de salatalık alacağız. Bunun da fiyatı 69 cent. Ve Metro'nun kendi markası bu Aro'nun çubuk krakerleri gerçekten çok güzel. O yüzden iki tane bundan alacağız ve fiyatları da buradan tam görememekle birlikte evet 71 cent. Daha önce şu serinin tam kare tabağını almıştık ve gerçekten çok severek kullanıyoruz. Aynısının böyle kase formunda olanı varmış ve daha önce gördüm mü emin değilim. Bundan şimdi gördük ve gerçekten çok hoşuma gitti. Sonra bir baktım. Normalde 2 euro olan bu tabaklar şu anda 1,19 ve 2 tane kalmışlar. <laughs> O yüzden ikisi de bizimle eve geliyor. Şimdi de Netto'ya geldik. Bayağı bir şişemiz birikmiş. Mert şimdi onları atıyor. Ben de birkaç tane sebze meyve alışverişim var. Onları yapmak için hemen girdim. Böyle muz alacağız birkaç tane. Çikita muzların kilosu da 2,29'muş. Ben sanırım bir 4 tane alacağım. Şöyle beşli geldi elime. O yüzden bunu alacağım. Böyle böğürtlenler gelmiş. Uzun zamandır yoktu bunlar. Ve yarı fiyatınaymış. 2,29'dan %50 indirimliymiş. Ben de şöyle bir tane en temizinden bulmaya çalıştım. Çünkü geneli şu şekilde küflü ya da şu üsttekinin içinde mesela o kadar çok sinek var ki anlatamam. O yüzden en temizini <laughs> buldum ve bir tane alıyorum. Bir tane de dörtlü limon buldum. Galiba zaten son limon bu. Bu Paketlemede son limon. Bu da yarım kilosu 1.19. Şöyle armut görmüşken iki tane de armut alıyorum. Bunun da kilosu 2.99'muş. Böyle bir tane marul alacağız. Fiyatı 1.29. Mesela bu salatalıklarda da %50 indirim varmış. Böyle mini paketler ve paketi 200 gram. Ve tane fiyatı da 1.69'dan %50 indirimli olacak. Ben 3 tane aldım. Ve bir tane almıştık. Bir tane daha alsak yeterli birkaç gün için. Şöyle çeri domates alalım. O da yarım kilo ve 1.99. Aslında şu mini marullardan almıştım ama bunların görüntüsü çok daha güzel ve aynı fiyat. O yüzden bunu değiştiriyorum bununla. Şu çok daha taze geldi ve şunu da anlatacağım. Ben sebze meyve bakarken Mert de su almaya gitmişti var mı diye önden bakmak için. Ve ne zamandır Harry Potter filmleri izlemek istiyoruz ve maalesef Almanya'daki hiçbir platformda Harry Potter'ın hiçbir filmi yok. Sadece Amazon'da, sanırım Amazon'da film başına 5 euro ile kiralayabiliyorsunuz. Ve böyle bir tane 8 filmin olduğu bir koleksiyon DVD seti varmış. Bize de zaten televizyona bağlı bir DVD vardı. Ve 29.90'mış ve istediğimiz kadar izleyebiliriz. O yüzden bir tane bundan aldık. Şöyle arkasında da bütün hepsi yazıyor zaten. İngilizce ve Almanca dil seçenekleri de varmış dublajda. Ama yani ben aslında nedense küçüklükten izlediğim için herhalde ilk 3 filmini sadece dublajda izlemeyi seviyorum. Normalde dublajda film izlemememe rağmen ama artık sonbaharın gelişiyle Harry Potter'ı belki Almancam için de iyi olacağını düşünüyorum. Almanca deneyeceğiz galiba. Böyle tek tek paketli içinde 5 tane dilim hamburger için peynir bulduk. Fiyatı 1.99. Bir tane de bezelye alıyoruz. Bu gerçekten evimizin demirbaşlarından bir tanesi. Besin skoru da A ve fiyatı da 2.19. Geçen hafta burada olan Harry Potter ürünlerini de artık buraya almışlar. Ve benim aldığım bardaktan kalmamış. Sadece bu altın rengi olan ve bu zaten üçer tane kalmış. Arka arkaya dizmişler. Böyle çamaşır için kullanılabilecek ya da başka bir şey için kullanılabilecek böyle kocaman ağzı açık sepetlerden kalmış. Ve böyle kutular gelmiş. Bir tanesi böyle Hogwarts, bir tanesinin de üstünde böyle Hedwig var. Tek kişilik yastık çarşaf seti gelmiş ve diğeri de bu. Yani çift kişiliği olsa gerçekten alınır. Bayağı da güzelmiş. 1 litrelik ve yüzlü buzdolabı poşeti alıyorum. Yine Netto'nun kendi markası Priva'nın. Bu da 1.25. Hindistan cevizi baharatı alıyorum. Şöyle. Bu da Netto'nun kendi markası yine. Pastacılık reyonunda olan ürünü. Bunlar da gayet güzel.
Ve tarihi de 1 Mayıs 2025'e kadarmış. Çünkü hemen biten bir şey değil. Böyle tavada granola yapınca bununla birazcık yulafı böyle kavuruyorum Hindistan cevizi yağıyla. Rengi dönene kadar. Sonra sıcakken daha ocaktan alıyorum ve üzerine birazcık bal gezdiriyorum. Karıştırıyorum ve yoğurtla karıştırıyorum ondan sonra. Çok güzel oluyor. Ve orada da Hindistan cevizi gerçekten çok güzel bir rol oynuyor. O yüzden bitmişti bizdeki de, bir tane hemen almak istedim. Bu da 79 cent. Ve her zamanki gibi Netto'nun kendi markası yine Bio Bio yumurta alıyoruz. Bence en güzel yumurta bu, her zaman söylediğim gibi. Bunun da fiyatı 3,29. Evde hiç turşumuz kalmadı. O yüzden bir tatlı bir de normal ekşi turşu alacağız. Bu ekşi turşu 2,49. Bir de aşağıdaki tatlı turşu. Bunlardan burgerlerde ve böyle sandviçlerde çok güzel oluyor. Bunun da fiyatı 2,49. Bir de bu Weihenstephan'ın bu sütünü gerçekten seviyorum. Bu da 1,5 yağlı. Bunun da fiyatı 99 cent.